Birer birer artan 9 tane tam sayının çarpımı bu sayılardan hangilerine eşit olabilir diye sorulmuş arkadaşlar. Birer birer artan 9 tane tam sayının çarptığımızda mutlaka içinde en az 2 tane 3 çarpanı olduğundan bu sayı 9 ile tam olarak bölünmek zorundadır. Dolayısıyla 362.860 sayısının rakamları toplamı 9'a tam olarak bölünmelidir. Bakalım rakamları toplamına. 9, 11, 19, 25, 9'a tam bölünemediğinden bu sayı 9 tane ardışık tam sayının çarpımı olarak yazılamaz. İkinci öncüle bakalım. Eksi 10 faktöriyel. Eksiyi dikkate almadan yazalım önce. 10 çarpı 9 çarpı 8 çarpı nokta nokta çarpı 2 çarpı 1. Çarpmada bir etkisiz eleman olduğu için onu ihmal edelim. 2'den 10'a kadar olan sayıların çarpımı da 10 faktöriyel. Burada 9 tane ardışık tam sayı var. Yazılabilir. Üstelik 5 tanesini negatif, 4 tanesini de pozitif seçersem eksi 10 faktöriyel şeklinde yazılabilir. Dolayısıyla ikinci öncül doğrudur. Üçüncü öncüle bakalım. 19 faktöriyeli 19, 18 nokta nokta çarpı 11 çarpı 10 faktöriyel diye yazarız. Bölü 10 faktöriyel. 10 faktöriyelleri sadeleştirirsek 11'den 19'a kadar olan ardışık sayıları hesapladığımızda 9 tane ardışık tam sayı vardır. Dolayısıyla bu sayıda birer birer artan 9 tane tam sayının çarpımı biçiminde yazılabilir. Cevap bu durumda 2 ve 3 olup C şıkkıdır.